Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün GTA 4 map, yani şehre nasıl başka ayrı bir şehir nasıl eklenir onu göstereceğim. Hemen ardından ne olduğunu da göstereceğim. Şimdi hemen nasıl yapıldığına geçelim. İlk önce oyunun dosyalarına girelim. Oyun dosyaları bir tarafta. Sonra indirdiğimiz RAR dosyası bir tarafta. İlk önce bu dosyayı atalım. Şimdi adını tek tek söylemeyeyim. Hedefteki dosyayı değiştir diyelim. Devam. Sürükleyip bırakacağız arkadaşlar. Sonra PC. Hedefteki dosyayı değiştir. Devam. Bu da atıldı. Sonra bu klasöre girelim. Ve PC klasörünü atalım. Hedefteki dosyayı değiştir diyelim. Devam. Geri çıkalım. Alttaki klasöre girelim ve yine bu dosyaları da atalım. Hedefteki dosyayı değiştir. Devam. Bunları da atalım. Ne olur ne olmaz. Ne olduğunu bilmiyorum ama atalım. Ben daha önceden aslında atmıştım. Yine göstermek için tekrar atayım. Evet arkadaşlar, yükleme işlemi bu kadar. Başka bir şey yok. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzdan devam edelim. Gördüğünüz gibi girdiğimiz harita bu. Ama size bir uyarı gibi bir şey söyleyeyim. Burada yol var. Ama bu yol çalışmıyor değil, kullanılmıyor. Mesela tam buradan geçerken, buradan çıkıp buradan geçerken tam şu okun olduğu yerden böyle sanki aşağı atlıyormuşsunuz gibi oluyor. Yani helikopter kamera moduna alıyor gibi oluyor. Böyle karşıdan gözüküyor yani. Ben geçemedim oradan. <clears throat> Yani siz de geçebilecek misiniz bilmiyorum ama helikopterle geçeceğiz şimdi. Helikopteri burada bulabilirsiniz. Çok çok duruyor yazıyor. Ben Türkçe mi yaptım? Yanlış onu söyleyeyim. Evet, devam edelim. Helikopter evimiz şurada bir yerde olması lazım. Aynen, ev burada. Bir yerden helikopter bulup gidebilirsiniz. İsterseniz benim gibi hile yapın. GTA 4 FLC'de oluyor mu bilmiyorum. Bunun hakkında bir şey diyemem. Ağaç varmış orada burada. Ağaç sakıncası olmadığı için. Abi, tabii. Hadi gidelim. Gideceğimiz yeri işaretleyelim. Daha kolay olur. Tam şuraya, şurada insek iyi olur. İşaretleyelim, gözükmeyecektim ama olsun.
Bir de arkadaşlar bu yamayı yükledikten sonra oyunu kapattınız mesela, açtınız, tekrar açılırken oyun yanıt vermiyor veya çalışmayı durdurdu, yani aynı şey gerçi ama yani o gibi hatalar alırsanız oyun açılmazsa tekrar deneyin açmayı. Bende olmuştu o, tekrar deneyince oyun açılıyor. Yavaşça inelim. Bunun internette başka haritalar falan da var. İsterseniz onu da yükleyebilirsiniz. Yani bana bir arkadaşım söylemişti. Ama başka haritaydı. Bu daha büyüktü. Ben bunu kendim buldum. Evet, çok güzel indik. Diyelim, tamam. Ben arabayı geçeyim de yapayım. Tamam, güzel araba. Helikopterimiz kayboluyor tabi otomatik. Evet arkadaşlar. Şöyle bir ufak bir gezinti yapalım. Harita gördüğünüz gibi böyle. Yani yollar falan çok kötü değil. Yani bir moda göre, yani çarpa çarpa gidiyor burada. Bir yamaya göre bence gayet güzel. Oyununuzda küçük bir kasma olur. Şu anda bende var. Yani buna dayanabilirseniz oynayın. Yani çok küçük zaten yani. Şöyle değişik değişik yollar yapmışlar işte. Yol burada bitiyormuş. Böyle de göstermiş oldum. Buradan aşağı açabiliyoruz mu? Ama da garip garip şeyler de var. Yani görünmez ağaçlar falan da var galiba. Ama ben yapmadım. İnternetten bir yabancı siteden buldum. Öyle şeyler var. Yani yolda gezmenizi tavsiye ederim yolda. Ama bir tane dağ motosikleti gibi bir şey alırsınız. Yukarı doğru çıkmaya çalışırsınız. Ama ben denedim. Çok yukarı çıkılmıyor. Yani istediğinizi yapabilirsiniz burada. İsterseniz şehirde gezin. İsterseniz burada gezin. Hatta buradan dağ yolu, ova yolu gibi bir şey varmış. Şunu aşağı inelim. Şu tekerleklerde çıkan toz gibi şeyler de, onlar da güzel. Arabanın.
Yani gayet güzel yapılmış. Gördüğünüz gibi toprak yol falan yapmışlar. Toprak yolda bu kadar hızlı gidilmez. Limuzin falan filan. Bu da tarla gibi bir şey, tarlalar gibi bir şeyler var herhalde. Tarla değilmiş. Burası ne bilmiyorum ama tarla değilmiş, onu öğrendik. Buradan geri gidelim. Hop, gördüğünüz gibi belirlenmeyen bir cisime çarptık ve adam uçtu. Evet arkadaşlar, videomuzu burada durduralım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Mustafa. İyi eğlenceler.